Ya şu malın güzelliğine bak be. Gel ablam gel, beş liraya, beş liraya. Ablacım gel gel. İkizlere takke. İkizlere takke. Bunu almayana dövüyorlarmış. Ablacım gel gel. Gel abla. Çay su bir liraya. Çay su bir liraya. Bunu yapan çocuk kör oldu. Merhaba arkadaşlar, Çorumlu Amir kanalına hoş geldiniz. Bugün gene çok deli bir video ile sizin karşınızdayız. Nişantaşı pazarındayız. Pazar challenge'ı yapacağız bugün. Bugün beş tane ürün almam lazım burada. Ama görev nerede? Görev şurada. beş ürünü direkt yarı fiyatına almaya çalışacağım. Eğer başarırsam görev tamamlanıyor. Ama en az üç ürünü yarı fiyatına almam gerek. Eğer başarmazsam bana bir ceza verilecek. Ceza nedir? Ben de bilmiyorum. Abi ceza ne?
Sürpriz bir ceza. Ama süper bir ceza.
Sürpriz bir ceza. Peki ben sana bir soru sorayım. Şimdi eğer üç tanesi değil de ben beş tanesinin tamamını yarı fiyatına alabilsem bana ne vereceksin ekstradan?
Şirket olarak sana bin liralık hediye çeki vereceğiz.
Yemin et.
Evet.
O zaman ben kesin başarıyorum. Peki hangi ürünleri alacağım? Gömlek kolay.
Ayakkabı,
Ayakkabı en kolayı.
tişört, pantolon, saat.
Çok basit. Pantolon en basiti. O saat zaten benim işim ya. O zaman hepinize leblebi günleri diliyorum. Hadi gel abi. Aha ben tişörtü buldum. Abim selamun aleyküm abi.
Selam Amir, hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Bana böyle çok can alıcı bir tişört lazım abi. Var mı abi elinde?
Can alıcı efsane var.
Yani böyle renkli menkli, çiçekli miçekli.
Şöyle bir tişört mavi. Açar.
Bu fena değil abi. Hani böyle beyaz renkli falan olan var mı abi ya?
Beyaz şu var, beyaz baksana verdiğimiz. Şu nasıl? Ya da şöyle.
Fena, abi, fena değil abi ya. Ha bak şu sarı benim dikkatimi çekti abi.
Bak evet. Bu da açar seni.
Bak şu sarı benim dikkatimi çekti. Bu güzel abi.
Aynen bu güzel.
Baksana abi siyah ve sarı çok net oluyor ya abi.
Fena. Çok hoş olur.
Bomba diyorsun değil mi abi?
Güzel, çok yakışır sana abi.
Şimdi abim sen nere... Aa, dur. Şimdi abim fiyat ne kadar bunun?
Bunlar Amir bugün indirimde elli lira.
elli lira anladım. Peki bana ne kadar olur abi?
Bugün büyük indirim sana özel. Yine elli lira.
Hayır abi şimdi o genel fiyatı ya ama bana özel kaça yaparsın abi? Yani bu siyah kardeş kardeşine kırk yaparsın.
Amir'e özel sana kırk yapayım. kırk yaparım. Sana yapacağım en son fiyat kırk.
Güzel. İyi gidiyoruz abi. En son ne kadara inersin abi?
kırkta anlaşalım seninle.
kırkta anlaşalım diyorsun abi. Sen, abi bence sen biraz daha düş abi.
kırk inan sana yapacağım son fiyatım. O da Amir'e.
Yani senin boyun kadar düş abi dermişim.
İnşallah. O zaman şöyle dururum ben de.
<laughs> Ya, yok. Sen nereliydin abi?
Ben mi? Ben Urfalıyım.
Ben de Urfalıyım.
Aa sen bizim oradansın, tamam.
<laughs> Abi ya bak şimdi şaka bir yana abi.
Ben sana yirmi T L veriyorum abi bunu. Ama sor neden?
Amir bunu imkansız yapamam.
E neden abi?
Neden? Tamam peki.
Bu Çin malı. Bunun maliyeti beş on T L'dir abi kesin. Ben de sana... Değil mi abi? Değil mi? Değil mi abi?
Doğru, sen biliyorsun bu işi.
Doğru değil mi abi?
Sen biliyorsun.
Abi biz bu işi zamanında ben çok yaptım. Sene bin sekiz yüz seksenlerde.
Bayağı yapmışsın sen.
<laughs> Abi ben sana bir şey diyeceğim.
Oo. Tamam.
Bunun maliyeti beş, altı, yedi T L'dir abi.
Bilemedim sekiz dokuz.
Ben de şimdi dükkanın kiralaması için falan şu bu derken ben sana yirmi T L verdim gitti abi ve başka bir şey diyemiyorsun abi.
Anlaştık, hadi gel.
Başka bir şey diyemezsin, yok da diyemezsin abim. Ben seni çok sevdim, Allah razı olsun, adamsın abi. Bunu al abi.
Senin paran geçsin bize, gel. Hoş geldin.
Eyvallah abi. Abi ama sadece benim param sizlere geçsin abi. Başka bir şey geçmesin.
Başka bir şey geçmesin, Allah korusun.
<laughs> Allah korusun değil mi abi? Evet ve birinci görev tamamlandı. Abi şimdi senin tanıdığın bir pantoloncu falan var mı buralarda?
Var, ileride İlker var. Koççu İlker.
Ha şu şuradaki.
İlker, ha İlker, koççu.
Olan İlker canım abim. Geliyorum.
Sen de.
Tamam tamam ondayım abi. Vay canım İlker'im. Lan canına kurban oldum. Abim nasılsın ya? Ee, bana bana bir tişört lazımdı abi.
Kimle geldin?
Ben tişörtü de çözdüm şu an. Şu anlık bir tek bir pantolon eksik abi.
Tamam. Siyah mı vereyim?
Tam benim abi şimdi bana şu tişörte ne gider sence abi burada?
Bakayım kanka şuna şöyle hemen.
Al abi, hatta senin olsun abi.
Nerede yiyeceğim bunu? Çorum'da mı yiyeceğim?
Yok abi sen al giy abi.
Nerede yiyeceğim?
Sen al al al.
Allah Allah. Bana, bana gitmez lan bu kanka sarı.
Abi bana böyle siyah bir pantolon falan varsa bir çöz abi ya.
Bakayım şuna, sana yakışır al bunu. Dur sana ben bir tane çözeyim.
Teşekkür ederim İlker abim.
Kanka nerede yiyeceksin? İlker değil de Ömer ben.
He ha, öyle mi Ömer? Lan ne bileyim abi, hepsi aynı abi ya.
Ha Ömer Ömer. Kocaman oldum. Kocaman oldum çözemedin şunu be ya.
<laughs> Hepsi aynı Ömer abim.
Kanka. Nerede yiyeceğim bunu? Sizin köyde mi yiyeceğim?
Abi şimdi ben bunu Çorum'a giderken falan giyeceğim abi ya.
Şıkır şıkır ha. Kankacığım bak bunun üzerine siyah gidiyorsun. Gel ben sana şurada göstereyim.
Tamam abi.
Bak kanka.
Abi şimdi sen bu pantolonu böyle sen sen bir pantolonu yatırır mısın abi şöyle?
Bak bak. Yatırdım bak sana ben şöyle şıkır şıkır gel şöyle. Ah. Ah. Üzerine kankacığım bunu yiyorsun. Bayramda bile yiy bunu, anladın mı?
E Can abim.
Nasıl kanka?
Şimdi bu pantolonun fiyatı ne kadar abi?
Şıkır şıkır. Kankacığım bunları indirimde iki yüz liracık yaptık bunları.
Efendim?
iki yüz liracık da bedava.
iki yüz T L.
Ha.
Ha bedava bedava diyorsun.
Ha. Bizim köyden geliyor, ondan ucuz bunlar ha.
E şimdi canım İlker'im. Abim benim, sana sana kurban oldum.
Kardeşim benim.
Pardon abim, çay söyleyeyim mi abi ben sana bir tane?
Çay mı? Ben sana söyleyeyim kanka. Çay, köyden süt geldi, yeni süt söyleyeyim ben sana, süt içerim.
Ya yok abim. La, yok yok. Yok canım abim sağ ol.
Gerçekten mi?
Aa, şimdi o zaman benim bunu...
Şıkır şıkır. Dur çay söyleyeyim ben sana.
Yok abi gerek yok. Şimdi benim bunu yüz T L almam lazım.
yüz T L mi? Kankacığım yüz T L pijama bile yok.
Abi sana yüz T L vereyim mi abi?
Kanka ne yaptın sen? Sana bunu yüz doksan beş liracık yapayım.
Ha yüz doksan beş lira diyorsun. Abi sen bana bunu kesin yüz T L'den vereceksin.
Ha. Kanka.
Oğlum kurban olduğumla abi sen var ya, sen çok yakışıklısın.
Kanka bak şuradan ben sana pijama vereyim ben sana. Şuradan bir tane pijama vereyim, pijama giy. yüz elli liraya.
Hayır abi ya, bunun pijamayla bunun bir alakası yok abi ya.
Kanka şuna bir baksana. Mala bir bak kanka, bak şuna bir bak. Tamam, bayramda bile giyeceğim bunu, anladın mı? Şıkır şıkır mala bir bak. Anladın mı kanka? Bak üzerinde bunu giyiyorsun, tamam mı?
Bana adam az önce yüz T L dedi. Ben bunu on beş T L aldım. Aha dayıya sor. Aa, dayı nerede abi? Ha bak git.
Nerede dayı?
Aha bak dayı da orada abi.
Allah Allah.
on beş T L aldım abi. Bak şerefsizim.
Kanka, kanka bunu bak bu kanka bak.
Ki ben zaten şerefsizim doğru mu?
Şu an Kanka.
Bak on beş T L aldım abi. yüz T L'den.
Kanka bak bunu elbezi yapacaklarmış. Bunu elbezi yapacaklarmış. Vazgeçmişler, tişört yapmışlar. Ondan da o dayıya sor bak elbezi gibi.
Abim şimdi sana sana abi şimdi sana soğuk su lazım galiba. Pardon yani biz bir soğuk su alalım mı abi?
Soğuk su var kanka. Var burada var. Var kanka ama soğuk sumu aldım bile yanıma. Al.
Tamam abi. Ya abi şimdi sence hiç mi milliyetçilik yok ya? Ben ta başka, dinle be abi, ben ta başka bir ülkeden geldim.
Olmaz mı kanka? Dinliyorum kanka.
Ben buraya dolar sokuyorum. <laughs> Bak buraya dolar sokuyorum abi. Şimdi senin bir yabancıya hiçbir jestin yok abi. De ki al bunu yüz T L.
Kankacığım.
Hatta senin bana aslında bunu bunu var ya abi. Senin bana aslında bunu bedava vermen lazım la.
Aşk olsun kanka. Kanka sen diyeceksin ki kanka bak biz bizim ta nerelerden geldik diyeceksin. Kanka ver şunu üç yüz liraya giyeyim demen lazım ben sana.
Ya Türk milletinin yüz karası bu ya. Yemin ederim bak bu Türk milletinin yüz karası bu bak, sıkıntılı.
Kocaman oldun hala pazarlık yapıyorsun. otuz iki yaşına geldin ya.
Abi neyse bence şimdi çok konuşmaya gerek yok. En son ne kadar diyorsun abi buna?
Tamam kanka. Kanka bak sana en son ne yapıyorum biliyor musun? Sana en son en son sana ne yapıyorum kanka?
Aha. Evet abi. Tamam ben abi duydum. Duydum yok duydum.
Dur sakin ol dur.
Yok la yok abi duydum. Al bu yüz T L abi, o iş gitti abi.
Dur sakin ol. Kanka bak bak sana en son tamam onu bir seksen lira daha ver.
Yok abi sen bunu bana sattın. Ben yüz T L aldım gidiyorum abi.
Bir seksen lira daha ver kanka.
Ya abi ne seksen lirası ya? Abi ben aldım.
Kankacığım yüz seksen yapayım sana son da. Bir şey demeden.
Ya benim şekerim düşüyor abi. Bir, bir, bir dur ya.
Otur kanka oraya ben. Dur otur oraya otur oraya otur.
Ya benim şekerim düştü abi, bir dur ya.
Ha leblebi ye kanka. Nereden sizin köyden mi?
Ya şekerim düştü. Ya abi dur şekerim düştü ya. Ya öyle bir şey olur mu abi ya? Ya sence abi ya abi hiç mi insan duygusu yok ya?
Kankacığım. Kanka bak. Leblebi sen bir leblebini ye işte tansiyonun düzelsin.
Hiç mi insan duygusu yok abi sende?
Çikolata, bak şuradan çikolata ye biraz ya bak. Leblebili bak.
La çikolata bir ne iş mi olur abi?
Leblebili bu.
Dur abi.
Leblebili o.
Sonra.
Kanka bak şunu ben şunu paket yapıyorum. Ben sana oradan bir seksen lira daha versen bana.
Yok abi. Ben ben bunu yüz T L aldım abi.
Kanka bunu yüz liraya alamam.
Yok aldım aldım.
Anladın mı? Bak adam bak bunu almışsın el bezinden el bezin yüz elli ver eline.
Yok aldım.
Ver elini. Eline ver. yüz elli yapıyorum sana. En son. Bir...
Abi yüz T L ver abi.
Ha? yüz T L olmaz kanka, yüz lira nasıl olur?
yüz T L. Abi lütfen abi bak lütfen yüz T L diyorum abi.
Kanka bak iki yüzden aşağı vermiyorum bak sana yüz elli lira yapıyorum bak. Niye kocaman adam oldun? Niye pazarlık yapıyorsun hala? otuz beş yaşına geldin.
Ve başarısız oldum abi. Tamam. Gerek yok abi. Tamam tamam gerek yok. Aha.
Kankacığım aa, onu unuttun mu kanka?
Ben sana yüz T L'mi de yedirmem. Bu başarısızlıkla sonuçlandı. üç dükkana daha girmem lazım ve o girdiğim üç dükkanda da hep başarılı olmam lazım. Yoksa görev fes ve ceza yemem lazım. Sevgilim seni çok seviyorum. Bana şans diler misin bebeğim? Tamam. Ben şansını aldım onu. Arar arar bulur kokunu. Abim selamlar.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın abi?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Sağ olasın. Abi bana göre bir parfüm var mı abi?
Tabii ki var. Ne tarz koku kullanıyorsun?
Abi sen bana ne cazip görüyorsun abi?
Var mı kullandığın şekerli, baharatlı, fresh bir koku? Ne tarz bir koku?
Şeker çok severim abi.
Tamam, o zaman sana güzel bir şekerli koku hemen sıkalım şöyle.
Bakalım abi kokuna.
Biraz uzaktan sıkarız şöyle.
Nasıl bu?
Güzel abi ya, güzel güzel.
Tamam.
Tam tam oldu oldu bu. Bu okey.
Bunu beğendin yani.
Yani şimdi pek anlamadım ama neyse diyorum gene olsun. Abi şimdi bunun fiyatı ne e, ne kadar abi?
Bu, bu yüz elli lira.
yüz elli.
Evet.
Hmm. Peki abi son fiyatı ne kadar abi?
Kart mı nakit mi?
Abi nakit nakit tabii abi. Bize her şey nakit.
Ee, sana yüz kırk yaparım nakitte.
yüz kırk anladım abi. Biraz daha düşebilir misin abi?
Yani nakitte e, hadi sana yüz otuz beş olsun. Daha da bir şey yapamam.
yüz otuz beş T L oldu abi. Yani bence daha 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 çok aşağı düşmen lazım abi.
Daha nasıl düşeyim yani?
Abi ne bileyim belki kırka düşersin, belki elli T L'ye düşersin falan falan abi ne, ne bileyim.
Kardeşim o tarz parfümler yok bizde, kırk lira, elli lira yok.
Ha, ha anladım anladım. Aa, abim şimdi sen bana yüz elli T L dedin.
Evet, yüz elli T L dedim ve yüz otuz beşe kadar da indim.
Ben çok konuşmam abi. Ben çok en, hani böyle yok. Ben çok yalvarmam.
Evet.
Ben çok da pazarlık yapmam yapmam abi.
Belli oluyor zaten.
Aynen öyle. Sen bana yüz elli T L dedin, ben de sana yetmiş beş T L verdim gitti abi. Zaten piyasa çok kötü abi.
yetmiş beş T L, yetmiş beş T L olmaz kardeşim.
Zaten koronavirüs var falan derken abi.
Mümkün değil, olmaz.
Abi mümkün abi.
Mümkün değil.
Abi sen nereliydin abi?
Ben aslen Sivaslıyım.
Efendim Sivas.
Evet.
Abi ben Sivas'ı çok severim. Ben Sivas'a gittim tabii abi.
Hadi. Neresine gittin?
Abi ben Zara'ya gittim. Ben Divri'ye de gittim.
Vay, Divri'ye gittin he.
Tabii sen Divrilisin.
Ben de aslında Divriliyim zaten. Evet.
Ya biz hemşeri çıktık ya la, tamam abi.
Evet hemşeri ya.
Ben sana o zaman bırak yetmiş beş T L, ben sana kırk beş T L verdim gitti abi.
Ya kardeş hemşeri de olsak ya hem hemşeri hem hemşeri Çorumlu leblebi taşıyorsun ya yanında.
Ya sen daha aşağı düş abi. Abi ya la yok abi, ben de Sivaslıyım abi, ne çorumu.
Bari şekerin düşüyorsa bari
<laughs> Satsın da satsın da. Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
değil ki yani.
Git şu yan esnaflara sor. Şu tişörte bana adam yüz T L dedi, bana beş T L'den sattı.
beş T L'den sattı.
Tabii ben bir pantoloncuya girdim abi orada, tamam mı?
Ya
Bana iki yüz T L dedi. Ben adama bırak yüz T L, ben adama yirmi T L dedim. kırk T L ver al dedi. Bıraktım. Ver yirmi T L dedi. İstemiyorum dedim. Bedava al dedi. Gene istemedim. Değil mi?
kardeşim o kadar çok konuşturuyorsun ki adamlar dayanamamış vermişler artık yani sana yani.
Doğru mu abi? Yalan mı? Yalan. Yok yalandır. <laughs> Abi söyle. Abi ben sana yetmiş beş T L verdim abi.
Tamam. Hadi bak.
Bana yirmi beş T L geri verir misin abi?
Tabii ki.
Verdim gitti abim. Senden Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Ne yap? Canın sağ olsun, bir hemşerimize bir hemşerimize katkımız olsun.
Ben Sivas'ı çok severim abi. Tabii. Abi ben Sivas şeyde kalıyorum. Ben Sivas... Abi beş T L az verdin. Yok evet az verdin.
beş T L'de bozuk para vereceğim ben sana.
Ver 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 abi tamam.
Tamam, bozuk parayı da getiriyorum ben sana.
Ve görev başarıyla tamamlandı. Güzel. Parfüm okey, tişört okey. Şimdi sıra ayakkabıcıda. Abim benim, ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi misin abi? Abi şimdi bana bu, bu spor ayakkabı kaça satarsın abi?
Bunu yüz ona satarız sana.
yüz on. Güzel bir fiyat abi. Abi en son ne kadar olur abi?
yüz olur sana.
Anladım, yüz T L olur. Peki senin bu yabancı kardeşine ne, ne kadar olur abi en son? <laughs> Yabancı kardeşine abi.
Bir on lira daha almayız senden.
Abi şimdi sen bana ilk fiyat olarak ne verdin abi?
doksan lira olur.
yüz yirmi mi dedin abi? yüz on dedin. Demek ki onun yarısı abi kaç T L yapar?
elli beş.
Kaç? elli beş mi? Tamam. O zaman ben sana bu fiyatı verdim gitti abi. elli beş T L'ye ben bu ayakkabıyı aldım abi.
Ee, öbür tekini de istiyor musun?
Hayır abi yok. Ben bir tek bu ayakkabıyı istiyorum.
Tekini mi istiyorsun?
Hayır ha. <laughs> Yok abi. Şimdi çift ayakkabı, hatta bana açıkçası üç ayakkabı vermen lazım. Hem sağ ayak hem sol ayak hem orta ayak için abi. <laughs> Abi bak. Bu benim için hayat memat meselesi abi. Benim bu ayakkabıyı almam lazım. Yoksa var ya benim hayatım biter abi, biter.
Sana doksan olur abi.
doksan T L. Abi doksanı böl ikiye abi kaç T L çıkar? <laughs> kırk beş T L çıkıyor. Tamam, ben bu ayakkabıyı kırk beş T L aldım bitti abi.
Tamam. Sağ teki olur kırk beşe.
Hayır abi. O zaman iki ayakkabı için kaç T L istiyorsun abi? elli beş.
doksan.
Abi son ne kadar olur abi?
Tamam, seksen yapalım sana.
Abi bana ne kadar olur abi?
seksen.
Abi benim yüzüme bakarak bunu söyler misin abi?
Sadece sana seksen olur.
Abi benim gözlerime bakarak bana son fiyatını söyler misin abi?
<laughs> Tamam, seksen alalım o zaman.
Ya abi gerçekten bu benim için çok ama çok önemli abi. Benim bu ayakkabıyı elli beş T L almam lazım abi. Bak ne elli altı T L bile desen ben yok derim. Çünkü benim buna gerçekten abi çok çok önemli ya hemşerim.
Ne yapacaksın sen bunu?
Abi giyeceğim.
Yiyeceğim.
Sen de Çorumlusun, ben de Çorumluyum.
Hemşeriyiz.
Anladın mı abi? Bak ben bir de ben yedi göbek Çorumluyum abi. İşte Çorumlu adam dediğin böyle olur. Ah. Ben düştüm zannettiniz değil mi? Ben Çorumluyum, hayatta yıkılmam. Abi ben bu ayakkabıyı aldım. Tam benim ayağıma da den geldi abi. Tamam abi, ben bu ayakkabıyı aldım abi. Bence biz fiyatta da okeyiz. Abi al bir elli beş lira abi bakalım buradan. Yok al al al.
elli alayım bari, beş ne?
Hayır abi. Tam elli beş T L al abi. Bu, bu beş T L'de sırf sen Çorumlu olduğun için ben sana daha fazladan veriyorum.
Fazladan veriyorsun.
Ve dördüncü görev tamamlandı. Aslında yüz on T L dedi. elli beş T L indirdim. Adam elli, elli T L dedi. Adam elli T L dedi. Ben ona bahşiş olsun diye beş T L daha fazla verdim.
Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah abi, sağ ol. Tamam o zaman ver abi. Teşekkür ederim. Seni sevdim abi. Allah razı olsun.
Sağ teki elli lira.
Şimdi
Sol çeki de istiyor musun?
E abi biz hani biz iki ayakkabıya da elli beş T L dedik.
İki, iki, elimizde bir tane ayakkabı vardı, onu anlaştık elli liraya. Hep sen mi şaka yapacaksın? Ben de Çorumluyum, unuttun mu?
<laughs> Ya ben de tahmin ettim abi şaka yaptığını ya. <laughs> ya. Abi gerçekten Allah razı olsun abi ya. Ve beni kurtardın abi. Hangi ayakkabı bu mu abi?
Bu.
Ve dördüncü görev tamamlandı. Şimdi son bir görevim daha kaldı. O da saat almak. Saat bizim işimiz. Yani aa, bu son görev benim için gerçekten ama gerçekten çok önemli. Çünkü eğer başarırsam tamamen başarmış olurum. Ama başarmazsam da yarı başarmış olurum. <laughs> Hayır hayır. Ama başarmazsam da bana ceza verilecek. O yüzden saat benim için çok önemli. Abi ama kendi saatim dahil değil, değil değil mi abi? Tamam okey, sorun sorun değil. Sağ ol, sağ olasın abi. Saatçi benim arkamda. Son görev. Gerçekten burası benim için çok ama çok önemli. Abi tamam, ben gidiyorum.
Dur, gidemezsin abi. Şimdi bu son görev için sana tam iki dakika süre veriyoruz. Diğerleri çok uzadı çünkü. iki dakika vereceğiz. Son on saniyede sayacağız. iki dakikada pazarda yapıp alman lazım.
Saat benim işim abi, ayarlarım ben.
Tam iki dakika var abi.
Tamam. Selamun aleyküm canım kardeşim.
Selam, hoş geldiniz.
Eyvallah kral, hoş bulduk. Şimdi burada bana göre bir saat var mı kral ya? İşte ben Mecidiyeköy'de falan çok saat sattım. Yani ben bu işte normalde zaten iyiyim yani. Anladın mı kardeşim?
Model o zaman sana şöyle
Model model e, hangisi olsun kral? Yani sen bana hangisini layık görüyorsun? Yok, o değil. Ya sen kimi kandırıyorsun ya kral? Biz bu saat işini çok yaptık Mecidiyeköy'de. Şu saat şu.
O yüz.
yüz mu? Ya kral bunun maliyeti on beş T L la.
Getir bir bileğini uzat, bileğini ona göre bir pazarlık yapalım.
Tamam. Tak bir babam. Ya ben bunu Mecidiyeköy'de on beş T L'den alıyorum la.
Nerede?
Şeyde şu büyük tabii Mecidiyeköy'de.
Mecidiyeköy nerede?
Saat güzel ama fiyatı hiç güzel değil.
Son otuz saniye.
Ne kadarımız var?
Kral sen bana bunu elli T L ver.
Aa yok. O elli olmaz.
elli T L.
elli olmaz, elli olmaz, elli olmaz.
Ya kardeşim biz bu saat bak sana dinle dinle bir beni ya. Benim dedem saatçi. Benim dedemin dedesi Çorum'da saatçi.
O zamanlar saat yoktu. Dedenin dedesinde saat yok.
Benim te ya saat vardı ya.
Oo, yok. O zamanlar saat yoktu.
Benim teyzem benim teyzem Yozgat'ta da sa saatçi. Bana bunu elli T L ver kardeşim, biz sıkıştık git. Ya, ya.
Yok, elli olmaz. elli olmaz.
Yok yok.
yüz.
Abi ben, kaç saniyem kaldı?
Pilini de değiştirelim sana, sıfır pil takalım yüz liraya.
Kral ben pil falan istemiyorum.
Sıfır pil yüz liraya.
Abi al. Abi bak elli T L.
Sıfır pil yüz liraya.
Abi yapmam. Ya abi bak benim çok az zamanım var. Abi al.
elliye veremem. Pil verirsen sıfır takarsın. Hadi git artık.
Ya ne olurdu sanki ya?
Çıkarsa bari elli.
Alsaydın ne o?
Maalesef.
Çıkart abi. Ya çıkart saatini ya, çıkart abi.
Dur kıracak daha dur.
Bırak düşsün ya, kırılsın.
Başka saat.
Başaramadım. Ya başka saat istemiyorum. Canım, canım kardeşim.
Neresini çeksen?
Burası senin tezgahın. Ben burada sorun yapmak istemiyorum. Hiç kimsenin de cenazesini <laughs> kaldırmak istemiyorum. Ve görevi başaramadım. Senin yüzünden başaramadım. Bak bir, bak buraya. Evet, senin yüzünden.
Acılar çocuğu Emrah gibi oldu.
<laughs> Eyvallah. Evet, e, görev aslında tamamlanıyordu ama tamamlanamadık.
Ne yazık ki.
Neyse, olsun.
Param çıkışmadı, yapacak bir şey yok.
Can sağlığı. E, artık ceza neyse onu yapacağım.
Evet arkadaşlar, Amir'e hazırladığımız sürpriz bu. Birazdan Amir geldiğinde cezasını vereceğiz ve bunları giyip pazarda tur attıracağız. Biz de sizler gibi heyecanla bekliyoruz. Hadi bakalım.
Maalesef benim cezam bu. Çok konuşmak istemiyorum. Moralim çok ama çok bozuk. Pazarda biraz gezmem lazım. Ve bir videonun sonuna daha geldik. Beni çok rezil bir hale soktular ama çok keyif aldım. <laughs> Evet, video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Bay bay.